Başkanım hoş geldin.
Dur girmeyin, girmeyin, dur girmeyin.
Sayın Başkanım hoş geldin.
Şöyle.
Biz de herkes başkan, herkes başkan vekili. Halkın katılımıyla böyle bir idare sistemi uyguladık şimdi. Hatay'da büyükşehir statüsüne girdi. Tabii bütün hepimizin hedefi Hatay'a hizmet etmek. Lütfü Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, biz de tabii ilçelerde değişik partilerden olsak dahi önemli olan Hatay'ın geleceği. Hep beraber büyük projelere imza atacağız. Belki önceleri değişik sesler, renkler gelebilir ama bunlar hiç önemli değil. Oturacağız, hep beraber Hatay'a hizmet edeceğiz. Bütün projelere ortak imza atacağız. Lütfü Başkanım bizi rahatlatacak, biz Lütfü Başkanımı buralarda rahatlatacağız. Birimler gitmiş olsa dahi yine hep beraber hizmet edeceğiz. Ben bu düşüncedeyim. Kendisi zaten bu konuda çok tecrübeli. Daha önce de Antakya Büyük İl Belediye Başkanlığı yaptı. Tabii tecrübelerinden de biz faydalanacağız. Elimizden ne gelirse karşılıklı olarak bu kente, bu vilayete, Hatay'a hizmet edeceğiz. Ben tekrar kendilerine hoş geldin diyorum. Teşekkür ediyorum. Daha güzel mesailerle birlikte olmak üzere değerli arkadaşlarına da sevgi, saygılarımı sunuyorum.
Belki Hatay Büyükşehir için bayram biraz geç geldi, 32 gün sonra geldi ama sonuç itibariyle geç de olsa bayram geldi ama şu bir gerçek ki bir kanun var. O kanun çerçevesinde 15 ilçe ve Büyükşehir seçime girdi. Başkanımın da ifade ettiği gibi 3 tane ayrı ayrı partimizden ilçelerimizde başkanlarımız seçildi. Biz de Büyükşehir Belediye Başkanı seçildik Cumhuriyet Halk Partisi. Tabii bizim hem seçim sürecinde hem de 5 yıllık belediye başkanlığı döneminde edindiğimiz bir üslup vardı. Bu üslup da Hatay'ın bütününü kucaklamak üslubuydu. Seçim sürecinde de bunu hep konuştuk. Önce huzur, sonra hizmet anlayışımız vardı. Çok şükür seçimle birlikte Antakya'da, Hatay'da, bütün Hatay'ın bütününde o eski huzursuzluklar büyük oranda kayboldu. Amacımız huzurla birlikte hizmeti de yapmak. Tabii ki demokraside birçok ses var, birçok renk var. O renkler hep kendi seslerinin ve renklerinin egemen olmasını isteyecektir. Ama sonuç itibariyle eğer demokrasi varsa Ve bu demokratik toplum içerisinde insanlar da belediyeden hizmet bekliyorsa bu hizmetin gereğini de belediye başkanları ve ekipleri yapması lazım. Şimdi Hatay gerçekten çok renkli. Bu çok renk bazılarına göre zafiyet olarak algılanabilir ama ben bunu yıllardır bu çok rengin bu şehrin en kuvvetli, birbirini yakıştıracak gücü olduğunu düşünüyorum. Zenginlik olduğunu düşünüyorum. O zenginlik çerçevesinde 3 tane farklı partiden de olsa belediye başkanları bütünü için söylüyorum. Biz Hatay'ın birliği bütünlüğü ve Hatay'ın geleceğe taşınması için hep birlikte bu şehre hizmet etmemiz lazım. Onun için ilk günden beri hem mecliste olsun meclis dışında olsun bizim hem söylemlerimiz hem de söylemlerin dışında eylemlerimiz bu yöndedir. Tabii Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi ilk meclis toplantılarında biraz beklemediğimiz ve istemediğimiz bazı görüntüler olabilir. Ama bizim bunlardan ders çıkartmamız lazım. Siz ne kadar ibadet yaparsanız yapın, bize hemşehrilerimizin vermiş olduğu bu sorumluluğu yanlış işler yaparak örtemezsiniz. Yani biz hayatın 24 saatinin ibadet olduğunu düşünen bir inanca sahibiz. Sadece dini vecibelerini yerine getirmek ibadet değildir. İbadet hayatın bütününde kendimize verilen görevleri tam yerine getirmektir.
Ya estağfurullah, estağfurullah. Gelirim orada alırım.
Başkanım buraya da bakabilirsiniz.